Hiç arayıp sormazsan, umursamazsan 2 gün sonra sana geri döner. Ama dayanamayıp peşinden koşarsan seni süründürür. Dikkatli ol, nefsine yenik düşme.
Dönerse senindir, dönmezse lahmacun. Tam tam şakaydı. Sizi kaybettiğini anladığında elbet geri döner. Bir iki erkek arkadaşınızla sosyal medyaya hemen bir fotoğraf koyduğunuz ya da herhangi bir yere gidip de bir poz verdiğiniz, sizi kaybettiğini anladığında size yapışır.
Yanına bir de ayran istersen çok güzel geri döner.
Zaten atalarımız ne demiş? At gibi giden it gibi döner. Yani zaten dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır falan. Bu nasıl insan be? Gitmesi bir dert, dönmesi bir dert.
305 bin milyon bu başlıktan var. Acaba diğerlerinin çözüm bulamadılar. Bu sefer de bu şekilde sorarak mı çözüm bulacaklar? Ha, gitmiş yani. Bırak ya gitsin. Ne diyor Arnavut kaldırımlarında? Giden aşklarımın ardından ağlayamam ben, böyle yas tutamam. Tutmayın yas.
Dönmesin yani. Dönmesini isteyen de yok. Ama şu da var. İlla ki tıpış tıpış geri dönüyorlar.
Giden sevgili eğer döndüyse cidden o seni seviyordur abi. Ama önemli olan bir de senin duygun aslında. Neyse.
Gidiyorsa niye, seviyorsa niye gidiyor ki?
Evet, böyle bir soru da var. <laughs> Ama dönmüyorsa hiç senin olmamıştır.
Gurbete giden döner mi dönmez.
Vallahi insanın karakterine göre değişir. Giden geri de dönebilir pişman olup gidip gelmeyebilir bir daha. Hayır zaten karı gibi herifti. Dönse ne fark eder, dönmese ne fark eder. Mesela yani. Bir de böyle düşünün.
Abi sen ona bir yanlış yapmadıysan, yani ayrıldıysan ve de o ayrıldıysa it gibi geri dönmek zorunda. Ya seve seve ya da sike sike dönecek. Ama sen bunu affetmeyeceksin reis.
Gitti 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 diye hiç üzülme. Gelecek gelecek. Tek kural umursamıyormuş gibi davran, o yeterli. Zaten R olacak o. Büyük R hem de.
Ya herkesin hayatta doğruluğunu tartışmayacağı bazı sözler var. Ya ben mesela şunun doğruluğunu asla tartışmam. Yani kaçan kovalanır kardeşim. Ya bu her zaman böyledir. Hani biri gitti diye peşinden koş. Bırakın o sizi kovalayacaksa. Sadece biraz sabredin. Sabreden derviş muradına ermiş.
At gibi gidiyorsa it gibi döner. Ama böyle yavaş yavaş gidiyorsa senden o dönmez. Bekleme anacığım. Yoluna bak.
Giden sevgili bak bu yoldan böyle yol aldı. Artık geri dönemez çünkü samimi en iyi dostumla nişanlandılar.
Giden sevgili nasıl geri döner? Bence çağırırsan.
Valla ben bir şey kaybetmedim. Sen seni seven birini kaybettin dersen döner. Tabi azıcık da olsa sevdiyse. Ama şöyle bir şey de var. Pişman olup at gibi gidenler it gibi geri dönüyorlar.
Köpek gibi döner be ya. Rahat olun gençler.
Yürüyerek döner yani, başka şey yok mu? En son var ya ben küfür yağmuruna tutacaklar.
Giden sevgili nah geri döner ya. Böyle saçma sapan başlıklar açıp milletin yarısını deşmeyin ya. Bu ne böyle ya?
Arkadaşlar şimdi yaşamış biri olarak söylüyorum. Giden sevgili döner. Hem de siz hiçbir şey yapmayın, ilgilenmeyin. Dönerler ama menfaati çıkarı olmadan asla dönmez. Boşuna dönmez yani.
Gittiği yeri beğenmeyince, aslında senin harika bir insan olduğunu anlayınca. Ama ne yapıyoruz? Hadi işine bak, işine.
Unutamayınca, pişman olduğunda, yalnız kaldığında, tek başına kaldığında, başkasını bulamayınca, yoklukta giden sevgili döner döner. Çok şahit oldum.
Sanki o hayatına hiç girmemiş gibi, çıksa da hiçbir şey değişmemiş gibi hayatına devam et. Yaşa hayat. Böyle geri dönüyor. Test edildi, onaylandı. <laughs> Ha, şunu söylemeden geçemeyeceğim. At gibi giden it gibi geri döner. Birisi için terk ediyor, İlla geri döner.
Giden sevgili tabii ki de geri dönemez. Dönse bile ben kabul etmem yani. Gidiyorsa güle güle. Bir gider başkası gelir yani. Hayat böyle.
Senin üzüleceğini bile bile, kalbinin kırıldığını bile bile giden birinin dönmesini istersen o da senin gevşekliğindir yani, bilemiyorum. Bence dönmesine gerek yok.
Giden bir sevgilim olmadı, bana bakmayın.
At gibi giden it gibi geri döner diye boşuna dememişler. Sen beklemeyi sonlandırırsan eğer emin ol gelecek. Bir dolanır, bir böyle bir bakayım, bir her çiçekten bal alayım. Neler varmış, neler yokmuş. Sonra tabii kürkçülük. Kimsenin kürkçü dükkanı
Zaten bir kere gittikten sonra geri dönmez. Dönerse de öyle yoklamak için döner. Yani hali hazırda bir sevgili varken döneyim diyen bir sevgili psikolojisindense hiç dönmeyen bir sevgiliyi daha çok tercih ederim şahsen.
Senin kafanı yiyeyim mi? Giden sevgili niye geri gelsin ki? Gelip de başına bela mı alacaksın? Siktir ol gitsin.
Giden sevgili nasıl döner bilmiyorum. Geri döner mi? Her türlü geri döner. Ama tabii ne yapıyoruz? Döndüğü yerde biz olmuyoruz. Ben olmuyorum ama genelde İsmet hep oralarda geziyor. İsmet'le görüşürsünüz arkadaşlar.
Yürüyerek, koşarak mı yoksa? Ya da ondan başkasını bulamadığı için geri döner yani.
Giden sevgili gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Bizim kitabımızda da yok öyle geri dönüşü, affetmeler, canımlar, cicimler. Seviyorsan adam gibi seveceksin, sevmiyorsan siktir olup gideceksin. Sevgiler kardeşim.
Bak tam bu konuya göre Abdülhak Hamit Tarhan eşinin ölümünün acısına dayanamayıp Makber diye bir yazı yazıyor. Cenazesinde de tanıştığı bir kadınla evleniyor. <laughs> Giden sevgili geri dönmez kardeş, boşuna bekleme. Rahat ol, relax, yürü. <laughs>
Evrime kafa atacaksın.
Taş olacaksın.
Eşekken at olacaksın. <laughs> Ya başka? Bir de tutacaksın şöyle kocaman bir taşla kafasını yaracaksın. Sen kim köpek, nereye gidiyorsun? Sıçırtırım ağzına sıçtım gel otur diyeceksin. Öyle öyle döndüreceksin. Okay?
Sen uğraşırsın, didinirsin, her şeyi yaparsın, o geri dönmez. Ama hiç beklemediğin bir anda, tam ümidi kestiğin anda o geri döner. Çünkü o kafa karıştırmayı sever. Çünkü o öyle bir İnsan.
Öncelikle ayrıldıktan sonra tek tane mesaj dahi atmayacaksın. Yalvarmayacaksın. Sevgini de belli etmeyeceksin. Bırakın gitsin. Zaten seni mutlu o gördüğü tekrar mesaj atıp nasılsın sorusunu soracak. Unutma ki bir katil her zaman olay yerine tekrar döner. Ceset ne halde diye.
Hatasını anlar ya da gittiği insanda seni bulamaz.
Giden sevgili eğer erkekse ve geri dönüyorsa muhtemelen birini bulamamıştır. Kızsa geri dönüyorsa da seviyordur yani muhtemelen öyle. Bana birini ayarlayın. Yeter artık.
Aramayın, sormayın, mesaj atmayın, üstüne düşmeyin ve en önemlisi umursamaz olun. Mutlaka sizi özleyip geri dönecektir.
Giden sevgili kızsa sizi dışarıda başka bir kızla gördüğü için geri döner. Eğer giden sevgili erkekse sizi dışarıda yalnız gördüğü için geri döner.